Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler bir de Subway Surf oynuyoruz. Hemen başlayalım. Eğer siz Subway Surf oynuyorsanız kanala yorumlara yazın arkadaşlar. Arkadaşlar bunun ben hilesini yükledim. Çok güzel bir oyun. Ama sakın bunu oynuyorum diye dalga geçmeyin arkadaşlar. Çünkü oyunu sevdiğim için öyle. Yani dalga geçmezseniz sevinirim. İnşallah yorumlarda ben de dalga geçmezsiniz diye düşünüyorum. Öyle değil mi? Ay. Yeniden oynayalım.
Yeniden oynayalım arkadaşlar. Yeniden başlayalım. Arkadaşlar video arasın, videoların arasında çok konuşamadığım için zaten konuşmama gerek kalmadı çünkü e, bu oyun zaten şey, neyse. Siz boş verin de sonra. Bu arada arkadaşlar bayramınız mübarek olsun. Bu bayramın ilk günü. Umarım şeker topluyorsunuzdur arkadaşlar. Neyse. Umarım şeker topluyorsunuzdur değil mi arkadaşlar? Bence topluyorsunuzdur. Neyse. Diğer videomda arkadaşlar size bu oyun oynarken sizlerle dedikodu falan yaparız arkadaşlar. Yani Şimdi e, ben bu oyunu oynarken biraz dedikodu yapacağımız şeyi düşünüyorum. Konu düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bu canlı yayın değil zaten. Ben canlı yayını çekemiyorum zaten arkadaşlar canlı yayında. Ama siz yorumlara yazarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Arkadaşlar doksan abone olmuşuz. doksan bir yüze ulaşmamıza az kaldı arkadaşlar. Lütfen siz de emeklerimizi şey karşılığında yapın arkadaşlar siz de. Yani. Sizler de abone vermeye devam edin arkadaşlar. Çünkü yüz aboneye varmama az kalsın. Bence bunu başaracağınıza inanıyorum diyecektim. Şu oldu. Bunu ileri yüklediğim için arkadaşlar istediğim gibi şey yapabiliyorum. Yani bunda par- sınırlı para var. Hiç para bitmiyor zaten. Arkadaşlar siz de bunu indirebilirsiniz. Peki bunu nereden yükledin derseniz arkadaşlar, Playmos'tan yükledim. Orada hileli oyunlardan yükleyebilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz kadar parası, paranızı kullanın, harcayın ya da harcayın. Hiç paranız bitmiyor arkadaşlar. İstediğinizi yaparsınız arkadaşlar. Anahtarlarınız da hiç bitmiyor. İstediğiniz kadar kullanın bunu. Yani bence harika bir şey hileli olması. Bence harika yani, değil mi? Bir şeyi hileli indirmek, böyle indirmek yani bence harika bir şey. Bu arada doksan abone olduğumuz için teşekkür ederim. doksan abone vermiştiniz. Ona bir teşekkür edeyim size şimdilik. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Görüşürüz.